Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu ahşap kümes mi yoksa betonerme mi? Şimdi arkadaşlar biz bu kümesi yapalı yaklaşık 10 yılı geçmiştir. 10 yıl olmuştur. Biz bunu sağlam akasya tahtasından yaptık. Sağlıklı olsun, doğal olsun ve uzun ömürlü olsun diye. Ama bana sorarsanız ben şahsen pişman oldum. Neden diyeceksiniz? Evet, ahşap doğal ama arkadaşlar ahşap kümeslerde bitle uğraşmak mesele. Yani ahşaptan biti arındırmak gerçekten zor. Ne kadar girinti varsa, ne kadar bölüm varsa o kadar zorlaşıyor bitle mücadele. Ayrıca ben bu kümesi yaparken şöyle gördüğünüz gibi böyle pencere bıraktım hava alacak şekilde. Ama her kış öncesi buralara naylon çakıyoruz. Yaz geldiğinde naylonu çıkarıyoruz bir kısmını. Yani sök tak sök tak. Ya o da insana bir külfet. Şimdiki aklım olsa derler ya, şimdiki aklım olsaydı aynı yere, aynı ebatta tuğladan bir kümes yaptırırdım. Güzel pencereleri olan. İçini de güzelce sıvatırdım. Güzelce sıvandığında bir de badana yaptığımızda soğuk sıcak olayı olmazdı kümeste. En önemlisi bit olayı olmazdı. İlaçladığımız zaman ilaç her yere ulaşırdı. İşin özü ben betonermeden kümes taraftarıyım, tuğladan. Sağlıklı olan, güzel olan bence o. Farklı düşünceleri olan yine yorumlarda belirtebilir, eleştirebilirsiniz. Ama ben şahsen tecrübelerime göre konuşuyorum. Ahşabın derdi bitmiyor. Hiçbir türlü bitmiyor. Tuğladan bir kez yapın, rahat edin. Şimdi arkadaşlar nasip olursa şu gösterdiğim alana bir yıl sonra, yani önümüzdeki fındıktan sonra inşallah mahsulü alıp da sattığımız zaman 5 metreye 7 metre gibi ya da 4'e 8 metre gibi iki katlı bir yapı yapacağız. Bu yapının alt bölümünde bir bölümü ahır olacak. Hayvan beslemiyoruz ama yine de hani ahırımız olsun. Belki birkaç günde olsa hayvan tutmamız gerekebilir. Bir bölümü odunluk olacak. Üst bölümde de Hint horozu kümeslerim olacak Allah izin verirse.
Şu anda görüyorsunuz derme çatma. Burada bir kümes, burada bir kümes. Kış döneminde naylon çak, yaz döneminde naylonu sök. İşte bit ilacı, temizliği, her biri ayrı bir zahmet. Ama şurada o dediğimiz yapıyı yaptığımızda güzel bir şekilde en ince tuğlayla tamamen tuğladan yaptıracağım. İç bölmelerini de kümeslerin ön tarafı kalın tel olacak. 5 santim aralıklı. Geri kalan her taraf tuğla olacak. Zemin beton olacak. Zemine de toprak dökerim. Güzel bir şey olur diye düşünüyorum. Tabii Allah nasip ederse o zamana çıkarsak. Mesela burada da kümeslerim var. İki tane. Yani 50 parça kümes oluyor. Orada kümes, burada kümes. Onun yerine bir tane güzelce yaptırıp tabii imkanlar müsaitse rahat ederiz diye düşünüyorum. Ahşabın derdi bitmez arkadaşlar. Tuğladan, betonarme kümesten iyisi yok. Bakın şu kümesi getirdim. Bu bayağı eskiydi. Örnek olarak söylüyorum. Arkadaşımdan almıştım. Zemin tahtaları tamamen çürüktü. İnanın tahtayı çıkardım, söktüm. Tahtanın içinden hani bit değil ama farklı farklı böyle bir sürü böcek larvası çıktı. Ahşabın içinden her türlü şey çıkar. Bir kez yapın. Tuğladan yapın. Güzel bir şekilde de sıvatın. Rahat edin, rahat edin. Huzur bulun diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.